Merhaba arkadaşlar. Ben Birçe. Bugün sizlerle birlikte arabamı test edeceğiz. Başlıyoruz. Bu arada kornasını göstermeyi unuttum. Evet arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor bu arkadaşlar. Hemen e, ortasını da göstereyim. Ortasını da göstereyim arkadaşlar. İki. Şu an üçteydi. ikiye indirdim. Bu orta gidiyor arkadaşlar. Bu orta gidiyor gördüğünüz gibi. Şimdi de bir yapacağım. Evet. Bir yaptım şu an. Bakın bu çok yavaş gidiyor. Siz bir mi üç mü aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi ben çok hızlı seviyorum. O yüzden çok hızlı yaptım. Evet, test etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Dur sesimizi açalım. Arkadaşlar neredesin diye soracaksanız evdeyim arkadaşlar. Bu korona sürecinde evdeyim, evde araba sürüyorum. Ama neyse ki e, dışarıda sürdüm. Ama e, tekerleklerini e, sildim. E, çarpacaktım. Çarpacaktım. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Birazdan çok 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 hızlı. Evet arkadaşlar, biraz dönelim. Evet, dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. İleri geri gidiyoruz şu an. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer abone olup like atmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum.